Herkese merhaba, ben Rock Tech Akademi'den Furkan. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Dokunmatik sensör kullanarak L E D çalıştıracağız. Her dokunmamızda farklı bir L E D yanacak. Güzel bir video olacağını umuyorum. Hadi başlayalım. Evet, bugün Arduino'muzu, üç tane L E D'imizi, hepsi erkek erkek olan jumperlarımızı, breadboard'umuzu ve dokunmatik sensörümüzü kullanacağız. Bu sensörüm kapasitif bir dokunmatik sensör. Kapasitif yani kapasitansla çalışıyor. Kapasitans nedir? Bir yüzey ile çevresindeki ortam arasındaki elektrik yükünün tutma kapasitesi diyebiliriz aslında. Ve bizim de elimizde bir elektrik yükü olduğu için sensörün bu kısmında da elektrik yükü var. Ben elimi yaklaştırdığımda sensör ve elim arasında bir kapasitans oluşuyor. Ve bunu algılayan sensör de verdiği sinyali değiştiriyor. Ona göre L E D'imiz çalışıyor ya da bir motor dönüyor ya da bir buzzer ötüyor. Neyi çalıştırmak istersek. Hadi başlayalım o zaman montajımıza. Evet, T T P iki yüz yirmi üç olan dokunmatik sensörümüzü takalım. V C C'miz ortadaki, G N D'miz en sağ, out pinimiz de en soldaki, yani bizim çıkışımızı verecek olan sinyal pini. Bunu da yeşille takalım. Tamamdır. Bunları şimdi Arduino'ya veriyoruz. Artımızı beş volta, eksimizi de G N D'ye bağlıyoruz. Veri pinimi ise ben dijital ikiye atadım. Yani ikinci pine takıyorum. Evet, şimdi üç tane L E D'imizi takalım. Kırmızı, mavi ve yeşil olsun. Arduino'mdan breadboard'a bir G N D verip tüm L E D'lerimin G N D'sini breadboard üzerinden bağlayacağım. Tamamdır, eksilerimi bağladım. Şimdi de L E D'lerimin artısını bir veri pinine bağlayacağım. Ben veri pinlerimi D üç, D dört, D beş diye atadım. Basit ve tatlı bir montaj oldu. Sensörümün kolay bir çalışma mantığı var. Her dokunmamda farklı bir veri pinine sinyal gidecek ve o veri pinine takılı olan sensör çalışacak. Biz L E D taktık, o yüzden L E D çalışacak. Hadi Arduino'muzun kodunu yükleyip sensörümüzü çalıştıralım. Evet arkadaşlar, şu anda sensörüm çalışıyor. Bu şekilde ben her dokunmatik sensörüne dokunmamda farklı bir veri pinine sinyal gidiyor ve o veri pinindeki ışık yanıyor. Bu şekilde güzel bir proje oldu. Hadi size biraz koddan bahsedeyim.
Evet, dokunmatik sensörümün kodundayız. İlk olarak burada dokunmatik sensörümün ve ledlerimi nereye bağladığımı giriyorum. Kaç tane led bağladığımı giriyorum. Akabinde değişkenlerimi giriyorum. Bu şekilde. Değişkenlerim şu anda yanan led'i, son dokunmatik sensörün durumunu ve mevcut dokunmatik sensörün durumunu gösteriyor. Void setup'ta ledlerimi çıkış olarak ayarlıyorum. Devamında da touch sensörüm, yani dokunmatik sensörümün girişini ayarlayıp haberleşmemi başlatıyorum. Void loop kısmında ilk olarak dokunmatik sensörün durumunu okuyoruz. Eğer dokunmatik sensörümde bir değişiklik, yani bir kapasitif algılandıysa ledimi yakıyorum. Mevcut yanan ledi de söndürüyorum ve mevcutu bir arttırarak diğer lede geçmiş oluyorum. Yeni ledimi yakarak.
seri monitöre yazdıracağım ifadeye giriyorum. Burada da mevcut durumu son dokunmatik sensörün durumuna güncelleyip delay elli ile kodumuzu kapatıyoruz. Evet, anlaşılır bir kod. Umarım anlatabilmişimdir. Videoyu kapatmaya geçelim.
Evet, bugün de güzel bir projenin sonuna geldik. Sensörümüz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Basit bir sensör. Eğer siz yapmamızı istediğiniz bir proje varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı şekilde kodla ilgili ya da projeyle ilgili bir sorunuz varsa yine belirtebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Teknolojiyle kalın, Rocktech'te kalın.